50 puan. 50 puan. 50 puan hocam.
Bezirganbaşı şarkısının iki cümlesini söyleyiniz.
Aç kapıyı bezirgan başı. İkincisini.
Güzel. Kaç puan Elif Nisa?
50 puan.
Evet, devam.
200.
Bezirganbaşı oyunu az kişiyle mi oynanır, çok kişiyle mi?
Çok kişiyle oynanır. 200 puan.
200 puan Rukiye. Devam.
80 puan.
Mendil kapmaca oyunundaki 3 oyun kuralını söyleyebilir misiniz?
Gruplar şeklinde oynanır. 3 şeklinde bir şey.
Aha.
Ve de birisi ebe olur.
Güzel. Güzel. Kaç puan?
80.
80. Çevirelim.
100 puan.
9 kiremit oyunu grupla mı oynanır, bireysel mi oynanır?
Grupla oynanır.
Evet. Kaç puan?
100 puan.
Güzel. Çevirelim.
60 puan.
9 kiremit oyununda <laughs> 9 kiremit oyununda ne gibi fiziksel özelliklere sahip oluruz, kazanırız ya da yaparız diyeyim daha doğrusu.
Fiziksel kendimize olan özgüvenimiz, ondan sonra saygı,
Evet, değerler. Peki, güzel.
Evet. 100 puan. 100 puan.
Aç Kapıyı Bezirganbaşı geleneksel bir oyun mudur?
Evet, geleneksel bir oyundur.
Peki, güzel.